Evet arkadaşlar, Wembley Stadı'ndan herkese merhabalar diyoruz. North West London Barcelona'ya karşı bakalım nasıl bir maç olacak. Haydi bakalım dedik, yaptık, Sanson'umuzu başladık şimdi Granero. Aşağı doğru indik. Verdik pasımızı Cenaz. O da aradan oynadı Tarap. Haydi Tarap. Bastır Tarap dedik. Yap oğlum fake'ini, çektik topu. Ver oğlum yukarıya, pas nereye veriyor? Armut Keltoş nereye verdi ya? Alırız onu.
Samba.
Messi. No. Araya girdik. Şimdi Granero verdi pasını Tarap. Haydi Tarap. Yap oğlum çalımını dedik. Çalımını yap. Armut çalımını yapsana. Bastır Tarap. Of. Yıkılmadı Tarap. Topunu çaldılar. Ya hocam ya. Ya nereye atıyorsun ya? Şimdi Park verdi pasını Jenas. O da oynadı Tarap'ta. Artık Tarap'ta salın dedik. Jordi Alba. Ya abi çıldıracağım ha şimdi. İndiririz onu. Yapmayın. Oo. O zaman al sana gol lan. Ne oldu? Ya hocam yürü git. Adamlar ayağımı bacağıma kayıyor. Her şeyi yapıyorlar. Hiçbir şey demiyor. Bize gelince dokunduğumuzda faul veriyor. Babür'ün işleridir. Ya.
Hadi Samba. Bak buna bile faul verir şu anda. Vermedi. NBA. NBA'da kal. Hadi. Çok güzel şimdi Granero. Lan Park Ji-sung. Aksana aradan. Şöyle oynadık. Geriye gel. Yürü. Yani abi yukarıya atmıyor ya. Verdik. Zamora. O oynadı Tarap. Tarap. Verdik. Ya ver. Oo, otomatik pasa gel. Hiçbir şey yok orada. Hop. Çek. Vur. Alayım mı ya? Oğlum alın lan şunu. Küçükten. Offside mı? Oğlum offside diye bilerek oradan vurdum ya. Offside diye bilerek oradan vurdum ben. Şimdi bak buna offside verir. Geçtik. Yeniden Zamora. Geriye geldik. Yukarı. Haydi NBA. Ya sol ayağınla vur. Bok mu var ya? Keltoş armut şerefsizi. Çok güzel. Zamora. Aldık. Aşağıya oyna. Lan. Öldürürüm ya ben o adamı. Şimdi kırmızı verecek. Kırmızıyı da yedik. Ne oluyor lan?
O sarı yemişiz oğlum, oyun dondu. Oyun dondu, korktuk bir ya. <laughs> Ya of. Gel lan Pique. Aldık. Koş Park. Aç ayağından koş. Koş. Yukarıya çek geriye, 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 geriye. Aşağı. Ne yapıyorsun Mini? Öyle. Verdik. Şenaz. Şöyle geri oynayayım. Hadi Park. Park Jisoo. Ne yaptın dedik? Oha diyorum.
Tamam yani. İşte, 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 işte.
Ne yaptın Park Jisoo? 250 metre free kick gol. Oha. Kaç? 25 metre plase gol attı lan. Vay yavrum vay.
Get 'em high to the sky, people jump and move tonight.
Oha diyoruz.
Get 'em high to the sky, people jump and move tonight.
Efsane gol.
Get 'em high to the sky, people.
Park Ji-sung nedir be? Koş Park. Zamora. Oynadık. Nereye oynadık ama? Geri bir pas indirdik. Park. Aradan bir pas. Çok güzel Zamora'ya. O dönemde Granero. Çek oğlum Granero. Granero yapıştırsana Ümidi. Fabio delirtme adamı. Fabio ne yaptın? Oğlum ne yapıyorsunuz? Koş kaleci. Ya abi sal ya sal. Koş ver pası. Yukarıya. Çok güzel. Çık kaç. Kaç aradan kaç armut. Verdik. Yeniden. İn aşağı. Oyna. Park. Gördük. Oğlum gene geldiler bak. Yanmayın. Üçün birini aldık. Ha. Ha! <laughs> Öldürdüm cücüğü. Armut cücük Ramo seni. Ama şimdi gol yiyeceğiz ya.
Albay gözüm albay, Dağlar kralı bugün.
%100 gol ki ben biliyorum. Bahadır atacak ya. Oo, defandan çıkarıyorum. Ne yaptı lan bu? Ama 90'lık kalecimiz var oyundan dolayı. Ya bebeleri oynatıyorlar ya. Şuna bak, bir de sakatlanmış Fabregas. Yemin ederim mahalle bebelerini çağırmışlar takıma. Dokun dokun. Haydi o zaman bastırın aslanlarım dedik. Bu maç buradan dönmez ama en azından 3-2 yapalım. Onlar 4-1 yapmadan. No dedik. Kaylan. Lan Ümidi, Allah belanı versin Ümidi. Ya bir şey demek istemiyorum ya. Çek. Oynadık Park'a. O da oynadı. Cenas. Cenas. Zamora aşağıya oyna. Park. Hop Allah. Aa! Çok güzel. Granero. Çek oğlum aşağıya. Ver lampasını dedik. İlerle. Aa, o çamölek mi çaplak mı yaplak mı felç mi geçecek dedik. İyi, haydi bakalım 60 metre free kick gol denemeleri. Duran toplara bakıyoruz. En iyi Tarap mı vuruyordu? Granero vursun. Sol ayak mı Granero? Tamam, sağ ayak. O zaman bir füzemizi yolluyor muyuz? Haydi oğlum. Ya bir yürü git Messi ya. Zınk. Ya. Gireriz. Oo! Adam orada bize ne yaptı lan? Sapıkcan Keltoşcan ne yapıyor? Lan keşke 51 metreden deneseydik. Belki gol olurdu. Başlık maçlık bir şeyler. Yani falan filan yani. Midin'in oğlu. Tamam, çok güzel. Bastırdık. Verdik. Yavaşça, sakince. Aa, ya yeter lan Midi.
Tamam. Ver, ver, ver Ümidi. Ya Allah'ım ya. Çok güzel. Yeniden bir daha koş oğlum dedik. Haydi oğlum bastır oğlum. Ver aşağıya. Yeniden. NBA. Aa, hocam penaltımızı ver ya. Ve maç bitiyor. Maç bizim hakkımızda diyoruz. Ha, yes, hadi bakalım.